Açmayacak mısın? Zeyno sen bu Faruk'a aşık mısın değil misin?
Bilmiyorum ki Emine. Yani aşk ne aslında onu da bilmiyorum. Ama emin olduğum bir şey varsa eğer, eğer Faruk'la konuşamadıysan vardır bir sebep. Belki de annem haklıdır. Biz Faruk'la birbirimize göre değilizdir.
Mehdi peki?
Bilmiyorum ki Emine. Bu Mehdi kesin böyle maço, göbekli, iki cümleyi bir araya getiremeyen, futbolla arabadan başka sohbeti olmayan, sorsam bir tane yazarın ismini söyleyemeyecek. Ne bileyim pısırık, mahalleden çıkamamış, öylece yaşayıp giden, bir amacı olmayan babalarımız gibi bir adam kesin değil mi? Bir abim hariç. O çok başkaydı.
İnşallah öyle kibirli ukala biri değildir ha. Yanarız vallahi moruk. Şimdi süslenmekten püslenmekten dünyanın derdi tasası haberi olmayan biri gelirse yandık vallahi. Gerçi iyi tanırım ben bu Zeynep gibilerini.
Beni tanımıyorsun ama.
Yani şimdi Zeynep dersen bayılacağım da.
Zeynep.
Mehdi.
Ee, <clears throat> Emmoğlu hayırlı işler.
Oğlum bak.